Evet, sevgili Başak'ın takipçileri.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün mezarlığa geldik.
Bugün bugün çok acı bir gün aslında.
Ee, bugün
Bugün de açmak istemezdik ama on yedi Ağustos e, depremin olduğu gündeyiz arkadaşlar.
evet
Gölcük'teyiz. Böyle bir video çekme gereği duyduk inşallah Allah'ın izniyle. Evet Başak'cığım, neredeyiz şu anda? on yedi Ağustos mezarlığındayız.
on yedi Ağustos
Değil mi? Gel. Evet, söyle bakalım şimdi.
mezarındayız.
Evet.
Ee, ve çok üzgünüm. Ee, bugünden itibaren Rabbi göstermesin.
Dua edelim. Değil mi Başak'cığım? Bizim de bir iki akrabamız var.
Evet.
Allah hepsinin mekanı cennet etsin. Bütün ölmüşlerin. Gidip dua edelim inşallah. Bu da böyle Gölcük'te yapılan, sağ olsun belediyenin yaptırdığı on yedi Ağustos mezarlığının son hali
Edelim. Bir şelale. Evet.
arkadaşlar. Allah bütün mekanlarını cennet etsin inşallah.
Ve arkadaşlar e, siz üzülmeyin.
Gel bak. Evet.
E, çünkü e, siz de haklı, haklısınız. E, evde devamlı sağlık o, o alalım.
Ha, yok, çok karanlık.
Arkadaşlar ben çok üzgünüm. E, çünkü e, bazen ölmüş denemek mekan cennet etsin inşallah. Allah'ın açıklığı versin hepinize.
Evet sevgili arkadaşlar, Başak'ın takipçileri, mezarlıktan ayrılıyoruz. Hepsinin mekanı cennet etsin. Şimdi Gölcük Anıt'ın oraya gideceğiz inşallah. Evet, Gölcük sahili. Gölcük sahili sevgili takipçilerimiz. Biraz karanlık oldu ama burada neler oldu neler. Allah bir daha yaşatmasın inşallah. Allah'ım evlerimizi sağlam yapalım.
Sahil kenarı.
Ah, ah Allah'ım bir daha göstermesin inşallah. Allah sabır versin. Bizim de iki tane kaybımız var. Evet. Sahil.
Tamam anne, ben bunları
Biz de ama sonra konuştu konuştu.
Evet, Allah gösterme bir daha ya Rabbim. Hmm. Evet. Ya işte. Başak. Bak, pardon ya, önüne geçtim.
Hanımefendi çekiyor.
Söyle kızım.
A, a, arkadaşlar e, e, arkamızda şeyler vardı ama e, bir sessiz bir bakın görün.
Ya Allah göstermesin bir daha inşallah, değil mi kızım?
Aynen.
Hı hı. Ya. Bunlar karanlık, çok net çekemiyoruz maalesef ama bu kadar da yeter.
E, de, depremde yıkımlar başladı.
Evet. İşte bunlar ne böyle? İşte çarpık, yanlış yapılan evler.
Evet.
Değil mi? Bir, bir daha böyle yani ne bileyim.
on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz.
Evet bak şurada da tarihimiz var. Saat üçte gece oldu.
Evet.
Çok felaket bir şeydi yani gerçekten. Allah göstermesin bir daha.
Başak bak bunu okusana. Bak on yedi Ağustos.
Tamam. Evet işte böyle. Evet Başakçığım, kapatalım. Bugünlük bu kadar yeter. Ne söylemek istersin takipçilerine?
Ee, bugünlük bu kadardı.
Hepinizi çok seviyoruz.
Hepinizi çok seviyorum.
Biraz ara verdik ama bugün önemli bir günde böyle bir video çekmek istedik.
Evet.
Bütün e, şehitlerimizin
Tüm YouTube'dakilere herkes dursun.
anısına. Hı hı. Evet. Hadi. Hadi hoşça kalın.